Ya biz ne yaşadık ya az önce? Yaman delirmiş ya, gözü dönmüş. Yani şu an seni rahatlatamayacağım çünkü ben de korkmuş durumdayım ilk defa.
Kulağıma eğildiğinde ne dedi biliyor musun? Buna baktıkça kime ait olduğumu hatırlayacakmışım. Zaten hiç unutturmayacakmış. Daha yeni başlamışız.
Ya psikopata bağladı iyice. Bu böyle olmaz. Birinin bunu dizginlemesi lazım.
Hazal saçmalama, saçmalama, gel otur şuraya. Hiçbir şey yapmanı istemiyorum.
Ya kızım bak alttan gerilim verip duruyor. Her an gemileri yakabilir ha.
Ya evet. Ama benim katlanmaktan başka çarem yok ki. Kaç kere konuştuk seninle Hazal. Olsaydı zaten giderdim buradan. Bu cehennemin içinde çırpınmazdım. Eğer gerçekten gemileri yakarsa ne yapacağımı o zaman düşüneceğim.
Canımın içi. Nasıl dayanacaksın peki? Hı? Fırsatını bulduğu her an senin canını yakmaya çalışacak.
Canımı yakmak mı? O benim kalbimi yerinden söktü. Öldürdü o beni. Daha fazlasını yapamaz. Sen bana bakma. İçeride kendimi çok sıktım. Sinirlerim bozuldu.
En azından şu yemeğe gitmeyelim ya. Ateş hastalandım falan dersin.
Nereye kadar kaçacağım? Daha çok üstüme gelir.
Ay ne yapıyorsunuz siz ya? Kalkıp yardım eder misiniz şu Nesrin'e? Az önce bulaşıkları kilitlemek istedi bana. Her yeri toplatmadan bir yere bırakmaz bu bizi.
Tamam da ne diyorsun sen ya? Ha? Sen zaten içeride değil miydin? İki dakika idare edemiyor musun? Ben anlamıyorum. Normalleşmeye çalışıyoruz ya burada.
Ay abartmayın. Yaman işte yani. Şov yaptı biraz. Hem öyle var onda öyle bir eserek hal. Seviyor durumlarla eğlenmeyi.
Ya biri benim de beynimi alsa şöyle boş boş dolansam.
Bir şey mi söyledi o bana Feraye?
Hiçbir şey demedi. Kalk. Kalk hadi gidiyoruz hadi.
Sultan Mesud zehirlenmiştir. Ok yaydan çıktı.
Baba!
Türk'ün sultanını seçmek için ayrı mücadele başladı.
Kayı damgası var.
Türk'ün sultanı Anadolu beylerinden biri olacak.
Kim geçecek başa?
Yurdun başına geçmeye ben talibim.
Dayının Şanlı Bey Osman Bey sizleri ardındaki gazilerden olmaya davet eder.
Gazaya hazır mısınız?
Ferman gelende cümle bey el öpecek.
Şöhret afettir. Vallahi afettir.
Gayrı yeni bir çağ başlıyor. Zor olacak ama bu yeni çağ bizim olacak.